Öncelikle çok mutluyum. Açıkçası şu ana sahnede oynadıklarımın en tatmin edicisi buydu. Çünkü sezon boyunca biraz kötü performans göstermiştik. İnsanlar kazanacağımızı beklemiyordu ve de burada kazanıp bütün sene boyunca konuşan insanları hani biraz böyle susturmak açıkçası çok tatmin edici oldu.
Peki herhalde takım ruhunu en iyi gösterenlerden biri siz oldunuz. Çünkü şampiyonsunuz artık. Thaldrin, neler söyleyeceksin?
Yani hani takım, yani nasıl söyleyeyim, lig boyunca takım olduğumuzu gösteremedik. Hani bunu finalde göstereceğiz. Playoff'u bekleyelim. Habire böyle bir bekleme konusundan bahsettik. Bunu finalde gösterebilmiş olmak gerçekten çok tatmin edici ve güzel bir duygu yani.
Yine üçlüyü sen çektirdin. Söz verdiğin gibi.
İtelediler beni yani, yapacak bir şey yok. <laughs>
Sorular geliyor galiba. <laughs> Seviyoruz seni kaptan diyorlar. Peki sizi Meksika'ya doğru uğurlarken artık yavaş yavaş da zaten günün sonuna geliyoruz ama şimdilik bir analiz masasına gideceğiz. Sonra döndüğümüzde tabii ki.
Eğer ki bir bölgede bütün iyi oyuncuları toplayıp bir takım kurmak kolay olsaydı bunu herkes yapardı. Açıkçası bizim için çok zorluydu. Zaten başta da tökezledik biraz. Ama Hachi ile birlikte çalışmaya başladıktan sonra koçumuzla büyük bir gelişme gösterdik. Ve de bütün sene boyunca kaybetmemize rağmen bizden umudunu kesmeyen SuperMassive yönetimine teşekkür ederim. Ana sponsorumuz Ülker'e teşekkür ederim. Ve de beni sonuna kadar destekleyen aileme buradan teşekkür ederim.
Çok tatlı. <laughs> Süper. Peki evet, Hatch'inin gelmesiyle zaten gözle görülür bir değişim de oldu. Bunu da söylemeden geçemeyeceğiz. Şampiyonumuzu belirledik ama önce analiz masasına gideceğiz. Sonrasında en değerli oyuncu ödülünü vereceğiz. Bir analiz masasına gidelim, sonra tekrar burada olacağız.